Evet, evet arkadaşlar, videomuza da başlayalım. Hadi. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri unutmayın. Impostor oynuyoruz. Şöyle açtım kapıyı. Burada bir tane görev varmış. Ben oyunu biliyorum. Aslında bu görevleri yapınca öldürebilirsiniz ama şöyle yapayım bunları. Ya ne zaman bu oldu ya? Ya her geldiğinde oluyor ki. İşte şu an impostor yazan benim. Impostor yazan benim ya. Impostor yazan benim. Ben de şüphelensinler diye ama aslında öylesine yazdım ben. Aslında adı nasıl değiştirildiğini gösterebilirim size oyun sonra. Çünkü oyunda göstermiyor da. Ama olsun. Olsun, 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 olsun. Ya ben kime oy vereyim, kime he oy vereyim? Ya ben meh oy verdim. Hadi bakalım meh olsun ya, meh. Ben meh oy verdim. Meh mi bakalım, meh. Meh değilmiş ya. Ya. Masum birini öldürdük ya. Masum birini öldürdük. Bu oyunda koşma yok. Ko eğilme var ama koşma yok. Görev yapma var ama. Aynen. Aklıma arkadaşım eşek geldi. Arkadaşım beş, arkadaşım çek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Kaç yıl oldu saymadım, köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti, görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstü mü, unuttu mu beni? İşte ben bastım şuna. Sonra da bence Nikop. Bence o Nikop ya, Nikop. Bence Nikop. Nikop iki bin on. Ya ben Nikop olduğunu düşünüyorum. Nikop ya, bence Nikop. Ni bence Nikop ya, Nikop. Bence Nikop ol, ben Nikop olduğunu düşünüyorum.
Ben Nikob olduğunu düşünüyorum. Çünkü adı, çünkü başka kimse kalmadı Nikob'tan. Bakalım Nikob mu ve impostor! Ben bildim. Imposter'mış. Nikob impostor. Bildim bildim bildim. Dur tamam. Tamam ben basayım tamam. Diyor ki daha diyor ki daha bot basamazsın daha cesetler bulunamadı diyor. Öyle. Hadi şöyle geçelim bir şöyle. Şöyle yapıyorum. Tamam bu bitti. Peki bu? Ya. Daha yeni oldu be arkadaşım. Bence X X T G Z X X. Ya niye bana oy veriyorsun? Ben değilim, ben değilim. Ya ben masumum ya. Ya ben masum, masum, masum. Ya bana oy verdi ya. Ben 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 değildim, ben değildim. Ya ben değildim ya. Ben değildim ya. Ben değildim ya. Ya bana oy verdi ya. Bana oy verdi. Bence o Charlie Legend'i seçmesi gerekiyordu. Impostor değilim ben. Ama üstünde impostor diye yazıyor. Ve impostor mı çıkacak yani ben. No, what of tie. Impostor, one impostor remains. Aynen geldi başı kutu. Bunlar hep çok kolay. Beni takip ediyor. O beni takip ediyor. Siyahlı katil. Bence... Ya biliyordum siyah olduğunu katil. Ya ben size dedim siyah olduğunu katil. Ama herkes bana herkes ama ama bana da saldırmazsın ki.
İnşallah impostor ben olurum. Impostor ben olurum. Çünkü ben video çekiyorum. Çünkü video çekiyorum. Unutmuşum video çektiğimi. Yoksa ben onu neden oynayayım? Yim, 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 yim. Bu impostor oyunundan. Hemen yine mi masum oldum ya? Impostor, bir kere de impostor olayım arkadaşım. Görev bir ben yapacağım. Hayır, hayır, hayır. Ben yaptım görev. Aslında görev yaparken de öldürülebiliyorsun sen bu oyunda. Olabiliyor yani böyle şeyler. Böyle şeyler olabiliyor. Ya sen beni öldüreceğim mi yoksa kalacağım mı? Diyorum ki. Aynen geldi başa kutlamak gerek. Beni çok çok özledim arkadaşlar. Hadi şöyle geçiyorum. Aa, bu, bu bulmacayı ben seviyorum. Bak bu çok kolay. İşte bu oyun çok kolay. E niye, e niye bitmedi? Yok. Heh. Tamam. İşte bitti. Çok kolaydı ya her şey. Çok kolaydı, çok kolaydı, çok kolaydı, çok kolaydı. Çok kolaydı, çok kolaydı, çok kolaydı, çok kolaydı, çok kolaydı. Bunu bir yapayım ben. Yok ya, o izin vermiyor. Sen misin katil ya? Ben ben mor kazandık. Haydi geçiyoruz biz haydi. Lay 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 lay. Neyse şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri unutmayın. Hadi herkese güle güle.